Nevşehir Anadolu RTV ve Kent Haber Gazetesi olarak hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz.
Nevşehir'de yabancı uyruklu bir şahıs sokakta yürüyen 7 yaşındaki çocuğu gasp etti. Nevşehir'de dün öğlen saatlerinde akıllara durgunluk veren bir olay gerçekleşti. İddiaya göre Kahyaoğlu sokakta yabancı uyruklu bir şahıs sokakta yürüyen 7 yaşındaki bir çocuğu durdurarak cebinde bulunan 200 TL parasını gasp etti. Bunun üzerine 7 yaşındaki küçük çocuğun ailesi durumu polis ekiplerine bildirdi ve yabancı uyruklu şahıstan şikayetçi oldu. Polis ekipleri konuyla ilgili soruşturma başlatacakken taraflar daha sonradan şikayetçi olmaktan vazgeçti. Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden Kapadokya bölgesi 2023 yılına dolu girmeyi hedefliyor. Tüm dünya ülkeleri yılbaşı için geri sayıma girmiş durumda. Bu anlamda Türkiye'nin göz bebeği Kapadokya bölgesi de hazırlıklara başladı. %100 doluluk oranını hedefleyen oteller her yıl olduğu gibi bu yılda çeşitli aktiviteler ile geceye damga vurmaya ve müşterilerini memnun etmeyi hedefliyor. Bunun için hazırlıklara erken başlayan turizmciler gece için eğlence merkezlerinin kapasitesini arttırdı. Ayrıca geceyi anlamlı kılmak adına romantizm yaşamak isteyen çiftler için de ayrı bir çalışma yapılıyor. Otel odaları bu çiftler için ayrı bir özenle süslenerek romantizm en yukarılara kadar çıkartılıyor. Yılbaşında Kapadokya bölgesini tercih edenlerin büyük çoğunluğunun çiftler olduğunu ifade eden otel işletmecileri, çiftlerimiz romantizmi seviyor. Bu yüzden misafirlerimizin çoğunluğunu çiftlerimiz oluşturuyor. Bizler de oteller olarak bu çiftlerimize romantizmi en üst seviyelere kadar yaşatmaya gayret ediyoruz dediler. Nevşehir'de doğalgaz hasreti çeken Acıgöl için çalışmalar sürüyor. Dağıtım merkezi faaliyete hazır. Uzun süredir Acıgöl'ün doğalgaza kavuşması için çalışmaların yürütüldüğü Nevşehir'de nihayet sona yaklaşıldı. Yapılan bu hummalı çalışmalar sonucunda ilçeye dağıtım merkezi kuruldu ve tesisatın evlere çekilme işlemi yapılıyor. Şimdilerde ilçe halkı doğalgaza kavuşmak için geri sayıma geçti. Yapı kayıt belgesi olanlar için yeni bir uyarı geldi. Uyarı ise bir muhtar tarafından duyuruldu.
Hazineye ait yerlerin satışı için devletin verdiği olanaklardan faydalanan vatandaşlara çağrılar yapılıyor. Bununla ilgili yeni gelişmeler var. Gülşehir Fatih Mahallesi Muhtarı Savaş Yılmaz gün içerisinde mahalleliye uyarı yaparak son başvuru 31 Aralık çağrısı yaptı. İşte muhtarın bu merak konusu olan o çağrısı. İlçemiz genelinde köy mahalle dahil yapı kayıt belgesiyle alınan hazineye ait taşınmazları ve tarım arazilerinin satın alınmasına yönelik son başvurular 31 Aralık 2022'de son bulacaktır. Bu tarihten önce başvuru yapmanız gerekmekte. Hak kaybı yaşamamak için Gülşehir İlçe Milli Emlak Şefliği'ne başvurmanız önemli rica olunur. Bugün Nevşehir'de 5 kişi hayatını kaybetti. Ürgüp ilçesi Başdere Köyü halkından Mustafa Gündüz, Şerife Gündüz ve Ürgüp esnaflarından Mahmut Gündüz'ün anneleri Fatma Gündüz 85 yaşında hayatını kaybetti. Fatma Gündüz'ün cenazesi yarın öğlen namazına mütakip Ürgüp'te toprağa verilecektir. Ürgüp ilçesi Sübhanverdi Mahallesi halkından Şerife Nurat'a 67 yaşında hayatını kaybetti. Şerife Nurata'nın cenazesi ikindi namazına mütakip Ürgüp'te toprağa verildi. Göre kasabası halkından Yusuf Pınarbaşı Hakk'ın rahmetine kavuştu. Alacaşarköyü halkından Pembe Taşdemir Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Pembe Taşdemir'in cenazesi Orta Camii'nde kılınan öğlen namazından sonra Alacaşarköy'ünde defnedildi. Derinkuyu Cumhuriyet Mahallesi'nden İsmailoğlu İbrahim Ünlü vefat etmiştir. İbrahim Ünlü'nün cenazesi Ankara'da defnedildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler.
17 Aralık Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler, Merkez Defne Eczanesi Güzelyurt Mahallesi, Merkez Kübra Eczanesi Eski Sanayi Meydanı, Acıgöl Ömür Eczanesi, Avanos Avanos Eczanesi, Derinkuyu Nazar Eczanesi, Gülşehir Apaydın Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Sarı Aslan Eczanesi, Ürgüp Sağlık Eczanesi.
İç Anadolu bölgesi illerinde tahmin edilen hava durumu.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
18 Aralık Pazar İç Anadolu bölgelerinde tahmin edilen hava durumu: Nevşehir Merkez en düşük sıcaklık 0, en yüksek sıcaklık 13. Kayseri en düşük sıcaklık 1, en yüksek sıcaklık 14. Kırşehir en düşük sıcaklık 2, en yüksek sıcaklık 15. Niğde en düşük sıcaklık 1, en yüksek sıcaklık 14.
Aksaray, en düşük sıcaklık 1, en yüksek sıcaklık 15. Yozgat, en düşük sıcaklık 0, en yüksek sıcaklık 11. Konya, en düşük sıcaklık 2, en yüksek sıcaklık 16. Sivas, en düşük sıcaklık -1, en yüksek sıcaklık 9.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlayıp sunmuş olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
17 Aralık Cumartesi döviz ve altın fiyatları. Gram altın alış 1088 lira, gram altın satış 1089 lira, çeyrek altın alış 1763 lira, çeyrek altın satış 1774 lira. Euro alış 19.83, Euro satış 19.88, dolar alış 18.75, dolar satış 18.76.
Nevşehir Anadolu RTV ve Kent Haber Gazetesi olarak hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bülteninin bugün de sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.